Meteoroloji, yurdun tamamında çarşamba gününden itibaren sağanak etkili olacağını bildirdi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü, hava tahmin uzmanı Cengiz Çelik bu hafta beklenen hava durumuna ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Çelik yapılan son değerlendirmelere göre salı günü yurdun kuzeydoğu bölgelerinde yağış beklendiğini, salı akşam saatlerinde Ege'de yağış geçişi olacağını söyledi.
Pazartesi ve salı günü için daha çok kuzeydoğu bölgelerde yağış var. Salı günü akşam saatlerinde Ege'de bir yağış geçişi olacak ancak çarşamba gününden itibaren hemen hemen ülkemizin tamamında yağışlar görülecek dört beş gün boyunca diyebiliriz.
Çelik çarşamba gününden itibaren yurdun tamamında yağışın etkili olacağını aktardı.
Yani çarşamba gününden hafta sonu dahil olmak üzere bir dört beş gün boyunca aralıklarla gök gürültülü sağanak yağış ülke genelinde etkili olacak.
Çelik yurt genelinde hava sıcaklıklarında önemli bir değişikliğin olmayacağını söyledi.
Sıcaklıklarda önemli bir değişiklik beklemiyoruz. Mevsim normallerinin üzerinde seyretmeye devam edecek.